Burada.
Aa burada.
Ee, yanıyor mu bilmiyorum da. Evet, atlayalım mı? Geç abi gidiyoruz.
Burada da var. Abi şunu alman lazım. Gidiyor.
Nerede? Ha.
O ne? Abi bota bak, D B S sıkıyor ya.
<laughs>
Korktum ya.
Aşağı indi.
O benim baygınım da olabilir aslında ha.
Ersin abi şunu şey yap da bayacak beni ha. D B S var.
Geliyorum kardeşim. Ah geldi botçuk.
Şuna bak.
Oha.
Abi kar var burada istersen. altı x de var.
Ne?
Bak. Bu var ya adamları görüyor böyle ya. Böyle bakıyor ya bir yere.
Kanka burada bot var Ersin.
Burada bir tane daha var.
Ne?
Bot var bot.
Geliyorum.
Ya yine bana sıkıyor ya.
Oy bir tane daha var. İki tane oldu gel.
M yedi yüz altmış iki var ya. Komp verebilirim bu arada.
Ben de işaretledim iki tane.
Alırım.
Ya böyle sıkıyor.
Al, attım. Ah gördük. İkinci kat burada. Oo şunlara bak. Bak birinin silahı orada duruyor mu?
O soldan
A F K mı? Ha yok.
soldan biri koşuyor abi, yolda var.
Aynen. Boçuk o.
O bot.
Aynen boçuk düz dursana. Boçuk boçuk. Neyse. Peşinden giderler mi onun? Oo boçuğu fena. Ben boçuğu alıyorum.
Abi şunu. Abi abi. Abi atladı abi.
Yapma be. Atladı.
O da bayıldı abi.
İki baygın varsa oynayalım.
Bas. Bas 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 bas.
Hayır be. Bomba dışarı attım yanlışlıkla. Bir tane içeri gitti herhalde.
Bu bomba senin miydi?
Süper bomba.
Bayıldı. Bassana. Bir atış geldi.
Dört fazla mı?
Şurada. Yılana bak, orada da yatmaz.
Aynen gördüm abi.
<laughs> Yeşili giymiş orada yatıyor. <laughs>
Bakmıyor abi hiç.
Arkadaşları da var.
Alt kat da var. Onlar oraya geçmiş ya, yatıyorlar.
Aynen baksana ya. Araç gel.
Araç geldi.
Araç.
Oo, tepe.
Tepe.
Nasıl abi?
Kanka çatıda.
Abi S K S ne yapıyorsun ya?
Nerede?
Rozhok tepede.
Sağında mı? Şansa bak ya. Kaç kişilerde? Var mı sayı acaba?
Ben bir yiyorum lan bir.
Ben de bir gördüm.
Oyun alanına düşen koçuklar galiba.
Bu ekip niye çatışmıyor abi?
Arkadaşı da herhalde araç getirdi. Aa, birini gördüm.
Evet.
Ne yapıyor?
Aldı yukarıki.
Aa, buggy geldi.
Hadi.
Bak geldi.
Bak geldi burada.
Diğer eve mi geçecek ya?
Hmm. Duvarda. Hı.
Bitti.
Tepe? Kaldı hala değil mi?
Öldü mü? Tepe bitti abi.
Öldü ya.
Aa, iki kişi miydi?
Aynen.
Bir baygın da öldü değil mi?
Yo üç kişilerdi.
Üç.
İki mi üç mü öyle bir şey. Baygını varken sık hala sıkıyor.
Oha abi benzin aldı patladı.
El, elinde çantanda, çantanda patladı ama canım da gitti değil mi?
Benzin şu an çantamda.
Nasıl oluyor? Şu an çantanda mı yakıt?
Aynen aldım ama canım gitti. <chuckles>
Bunlar bence gitti ha. Toros şeyi arkasını alıp gitti.
Belki de. Aynen.
Ha yok.
Aa burada.
Yok. Oynayalım abi gel. Arka sıkıyor.
Kanka hepsi pusu ama.
Nerede bayıldınız?
Oo, ayıya bak. Lan bombayı attı yine ya. Aa bak geçen oyun da aynısını yaptı ha.
Nerede bayıldınız? Beyler şu baygın yerini söyleyecek.
Çatıda. Çatıda. Çatıda.
Çatı mı?
Kanka bomba geri mi geliyor? Yok. Evde olan da var.
Kanka girmeye gerek yok biliyor musun?
Boşluğa atladı.
Hiç gerek yok Ersin. Ersin gidelim abi gidelim, hiç gerek yok ya.
Gidelim gidelim ya. Şu araçları alalım gidelim.
Çıkarmayacak ki bizi.
Yani elli kere çıkarız buradan, hiçbir şey yapamazlar.
Aynen. Bekle sisleyeyim ben orayı.
Çok
Evet abi.
Sisliyorum ben çatıyı.
Helalsin.
Helal.
Artık bay ha? Tam olarak bu ya.
Tamam adamlar sislendi şu an.
Baygın var.
Gelin isterseniz beyler. Bırakın gidelim ya. Ölsünler burada.
Ya var ya. Tam ani refleksime denk geliyordu adam. Dur abi dur dur dur. Dur dur öyle hızlı git. O kadar hızlı değil. Geldi alt kata. Sağda adam var he evde.
Biliyorum.
Sağ aynen evde.
Biliyorum biliyorum. Onlar şimdi bunlarla uğraşacak. Biz aradan çıkar gideriz.
Yo şu an onlara doğru gidiyorsun.
Yok gitme.
Çok kalabalık değiller herhalde kanka.
Evde kalacağım. Abi solda araç sesi var ya, haberiniz olsun.
Aynen aynen aynen.
Onlar çıkmaz ama.
Nerede?
Yolda abi gidiyor.
Sol önümüz.
Oo.
Alan.
Bunlar belki çıkmıştır he.
Ersin.
Direkt baygına bak.
Daha hala baygına bak yani.
Aynen gidiyoruz ha.
<laughs>
Ne yapacağım baygın önünde üç kişi var ya.
Bir de Nike ya.
Nikes Mehmet.
Can değil mi işte? Can takipçisi.
Ulan Cihan'a bak ya.
Can çok izliyor.
Nerede çatışılıyor acaba ya?
Sağ altta Toros.
Hmm.
Buradadır muhtemelen. Yolda adam var. Karşıya geçti.
Aynen.
Traktörün orada.
Burada mı?
Aa bunlar.
Burada.
Abi.
Lan.
Abi.
Var mı? Memo arkandayım. Önündeyim tam. Oha, her yerden ateş ediyor.
Ya abi.
Kanka sola biraz.
Bir canı var ya.
Sola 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 mı? Tamam neyse.
Abi solda da bir tane var.
Bomba atacağım.
Bir kaldı. Baygın tuttu.
Canımı basıyorum ben.
Öldü.
Memo zıpladı bak, zıplayarak gidiyor kanka. Helal.
Tamam kanka.
Ay ulan iki gitti ya.
Abi keşke devam etseydin ya.
Kanka. Lan beni düşürdü beni.
Sen mi düştün?
Tabii tabii ben düştüm orada. Niye durayım? Saçmalığa bak, şoförü vuruyor ya. Bu ara moda ha. Direkt şoför düşüyor kanka şeyde. Buraya bir.
Kanka ben şuradan bir loot'a bakacağım.
Siz. Sizi gördün mü?
Gördüm.
Kendisiniz. Buggy geldi. Memo. Buggy yanımda. Birbirlerine girdiler galiba.
Ersin teksin.
Sıkıntı yok. Şu an bombayla oynayacağım. Buggy aldı geri gidiyor. Memo alan bizde gibi ha.
Aynen kanka.
Kimseyi sokmazsak var ya süper olur da ben lan ben açıktayım ya. Geliyorum. Oy Memo.
Arka bana denemese.
Birazdan bana da deneyecekler gibi, neyse. Sen orada mısın? Tamam ben de iki katlıya geçiyorum.
Aynen.
Arka beni uzaktan görür ya. Tamam alt kattayım. Kanka ee, bir baygına basarlar ya. Başka bir şey düşünmek lazım. Neyse. Memo sniper çekmeyelim kanki şimdilik. Bir bekleyelim tamam mı? Araçla baskın gelecek ya, tarayalım gitsin. Bir baygını her iki tarafta basar bize.
Kanka ben şu an bana bomba falan atıyorlar. Tam yakında bir adam var da bilmiyorum nerede tam.
Araç geliyor. Geldi araç Memo. Evet kafa atıldı.
Helal. Baygın.
Süpersin. Sağda e, yanıyor mu bilmiyorum da. Hayır, atlayalım mı? Bir kaldı, bir bir bir. Süper budur. Kanka sağ ekip. Sağ ekibin kafasını gördüm sanki bir tanesini. Heh gelmiş.
Ben de gördüm evde. Kanka cam basıyorum Ersin.
Tamam. Ben de bomba arayacağım ya. Aldım birinden. Ben de ben de. Aa burada burada sağımda. Tamam duydum. İkisi de burada galiba. Tamam biri gitti gibi. Hadi. Yaşıyor musun ona ya harbiden? Kardeş beş tane buldum ben ona göre. Oo. Nereden sıktı o?
Şu tarafta kanka bir tanesi.
Kanka sağdaki ölümsüzlüğü bulmuş galiba lan.
Ha, şu hı. Bagili bana sıkan sen miydin kardeşim? Gel bakayım böyle bir. M K spreyini nasıl atıyorum sana, gel gel.
Sen bunun sesini duyuyor musun kanki? Bu yanımdakinin.
Hayır kanka onu duymuyorum. Onu duymuyorum, ben sola bakıyorum şu an.
Tamam.
O sende.
Okey okey okey.
Alıyor musun onu?
Dur bakalım. Kanka solu da ben ufaktan görüyordum da. Süpersin tamam. Sağ kaldı.
Bu baygın sağ.
Gel Memo.
Son bir.
Sol. Bir tane yedi. Beklesene, gelme gelme gelme. Gelme. Memo gelme.
Sende kanka. Yanına gelmeme gerek yok. Ben seni korurum burada.
Geliyor. <laughs> Var mı güdümlü? Bir tane.
Kanka ben vururum onu da sen çık vur diye uğraşıyorum.
<laughs>
Ben ona bir tane headshot. Ay lan bir vuruşluk canı kalmış zaten. Headshot atayım da sen git vur dedim.
Evet canlı basmamış mı lan?
Yok.
Ama ben de fazla vurmadım. Helal.